Balkabağı bastısı yapacağız. Önce çekirdek kısmını ayıklıyorum. Sonra kabuklarını güzelce sıyıracağım. Evet, balkabağının kabuklarını soyduktan sonra artık dilimleme işlemine geçebilirim. Daha sonra kenarlarını düzleştirerek düzgün şeritler halinde kesiyorum. Evet, doğramış olduğum dilimleri önceden kaynatmış olduğum suyla beraber yaklaşık 20 dakika kaynatacağım. Kabaklarımı suya atıyorum. Kapağını kapatıyorum ve 20 dakika boyunca kaynamasını bekliyorum. Soğanımı yarım ay şeklinde doğrayacağım bu yemek için. Önce domatesimi dörde bölüyorum. Ardından domateslerimin içlerini ayırıyorum. İnce şeritler halinde kesiyorum. Sonra baklava dilimi şeklinde doğruyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını tenceremin içine koyuyorum. Ve bir süzgeç yardımıyla dikkatlice kabaklarımı tereyağımın üzerine ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Tavamın altını yakıyorum. 2 yemek kaşığı tereyağımı tavama ilave ediyorum. Güzelce eritiyorum. Ve bu aşamada etlerimi de içine atıyorum. 300 gram kuşbaşı eti soğanım ve tereyağımın içine ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Şimdi domatesimin yarısını etim ve soğanımın üzerine ilave ediyorum. Tuzumu ekliyorum. Karabiberimi ekliyorum. Biraz kimyon. Çok az da tarçın. Pişirdiğim et, domates ve soğan karışımını tencereye yaymak. Bir avuç dereotunu etimin, soğanım ve domatesimin etrafına yayıyorum. Bir avuç naneyi aynı şekilde yaydıktan sonra bal kabağımı dikkatli bir biçimde taze otlarımın üzerine yerleştireceğim. Geri kalan domateslerimi bal kabağımın etrafına yayıyorum. Tenceremin altını iyice kısıyorum ve kapağını kapatıyorum. Yaklaşık 2-3 dakika bu şekilde piştikten sonra güzelce demlemeye alacağım.